E, bu noktada e, ayarı var kapının dediğimiz gibi.
Evet. Evet.
E, ben deneyeceğim.
Evet.
Normal şartlarda bir ahşap kapı gibi basit bir şekilde açıldı.
Şu an şu an açabiliyoruz. Şimdi basınç kuvvetimizi artıracağız. Artıralım basınç kuvvetini.
Evet, şu anda ayar yükseltiliyor.
Hazır mı? Evet, şu an hazır.
Hazır.
Basıncı yükselttik.
Şimdi aynı e, şiddette bir tekme daha atacağım kapıya.
Evet, şu an artık normal bir insan tekmesiyle açılabilecek durumda değil.
Evet, gerçekten şu an e, açılmadı. Şu an tabii bundan sonra aslında koçbaşı girecek devreye ve bu noktada da e, o şiddette e, bir karşılığı var şu an orada ve e, koçbaşıyla vurulduğu e, anda da o şiddete göre ayarlanmış durumda kapı.
Evet.
E, isterseniz onu da komutanım arkadaşımızdan rica edelim.
Tabii ki. Koçbaşıyla açalım.
Evet, e, gerçekten e, bu özellikler önemli. E, çünkü